Merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal bilimlerde istatistiği betimsel analizin iki temel kavramını ele alarak başlayacağız. Ortalama ve medyan. Mean and median. Betimsel analizin bu ilk iki önemli kavramından mean bir veri setinin ortalamasıdır. Ve her veri seti için veri setindeki değerlerin toplanıp o veri setindeki veri sayısına bölümüyle bulunur. Basit bir örnekle bunu anlamaya çalışalım. Öncelikle elimizde öğrencilerin internet başında bir şey araştırırken geçirdiği vakite dair bir veri seti olduğunu varsayalım. Bu veri setimiz, bu öğrenciler, her bir farklı öğrenci, biri 2 dakika, biri 5 dakika, biri 11 dakika, biri 8 dakika ve biri 4 dakika geçirmiş olsun. Bu elimizdeki bir veri seti olsun. Ve bizim sorunumuz şu. Ortalama bu 5 öğrenci bir şey araştırırken kaç dakikasını geçirmektedir? Yani bulacağımız şey bu beşlik serinin mean'idir. Bunu ise formülümüzde gösterdiği gibi bütün verilerimizi toplayıp toplam veri sayımıza bölerek buluyoruz. Yani x bar mean ortalama 2 artı 5 artı 11 artı 8 artı 4 bölü toplam veri sayımız olan 5 olarak bulunabilir. Yani 30'un 5'e bölümü yani 6. Diyebiliriz ki bu 5 öğrenci ortalama 6 dakikasını bir şey araştırırken internette geçirmektedir. Dolayısıyla bu serinin mean'ini yani ortalamasını bulduk. Başka bir önemli kavramımız ise medyan, yani ortanca değerdir. Gördüğünüz gibi ortalama bulurken dizide hiçbir şey değiştirmeyip sadece topladık verilerimizi. Medyan bulurken ise her zaman için dizinin en küçükten en büyüğe doğru dizili olması gerekmektedir. Dolayısıyla elimizdeki verileri küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerekmekte. Dolayısıyla medyan bulma işlemine geçtiğimizde artık bunu 2, 5, 11 gibi küçüklük büyüklüğün önemsiz olduğu bir şekilde değil, 2, 4, 5, 8 ve 11, yani küçükten büyüğe doğru artacak şekilde dizmemiz gerekmekte. Bu işlemi yaptıktan sonra medyan değeri bulabilmekteyiz. Bu işlemi yaptıktan sonra medyan değer tek sayılı serilerde ortadaki değer yani 5 olmaktadır. Dolayısıyla ortanca değeri bu serinin 5'tir.
Devam edersek mean ve medyanın farkını ele almamız gerekir. Farkını şu şekilde düşünebiliriz. Her zaman ortalama değer yeni diziye yeni katılan veriden en çok etkilenendir. Mesela bizim az önceki örneğimizde buna yeni bir öğrencinin 30 dakika geçirdiğini internet başında varsayalım. Dolayısıyla serimiz 2, 5, 11, 8, 4 ve 30 dakika olarak yeniden şekillenmektedir. Yeni mean'imizi bulursak eğer bütün sayıların toplamı olan 60 ve artık 6 tane verimiz olduğu için bölü 6 eşittir 10 dakikaya yükselmiştir. Gördüğümüz gibi bu daha yüksek olan verinin eklenmesi serimizin ortalamasını birden 10'a çekmiştir. Fakat bu yeni giriş medyanımızı o kadar da fazla yerinden oynatamayacaktır. Dolayısıyla yeniden medyan bulmak için dizdiğimizde bu seriyi 2, 4, 5, 8, 11 ve 30 olarak bir dizilim sağlanacaktır. Çift sayılı serilerde ortadaki iki değerin aritmetik ortalaması medyan değerimizdir. Yani 5 artı 8 bölü 2, 13, 6,5 medyan değerimiz olarak şekillenmektedir. Dolayısıyla serimize o mevcut sayılardan çok daha farklı, daha büyük ya da daha küçük bir sayı eklendiğinde ortalama değer mean çok hızla değişmekteyken medyan o kadar hızla yerinden oynamamaktadır. Dolayısıyla veri setindeki değerler birbirinden farklılaştıkça ortalama mean tek başına yeterli bir gösterge olmaktan çıkmakta, medyan daha fazla şey ifade eden bir gösterge olmaktadır.